Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil Village'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son hatırlarsanız burada kalmıştık markette.
You wish to make a purchase? We will meet again soon.
Buradan devam edeceğiz. Şimdi en son maskeleri toplayacaktık. Gidelim toplayalım. Şuraya şu şişeyi koyalım. Burası açılıyor böyle. Burada bahçenin anahtarı çıkıyor.
Shall I give you the tour?
Bunu bir kovalım da. Şurayı da aç. Evet, burası açıldı, çok güzel. Şuradan gidelim. Lady Dimitrescu gene burada.
What have you done to my daughter?
Oraya gireceğiz. Önce şurada bir bulmaca var, bunu çözeceğiz şu şekilde. Böyleydi herhalde. Yanlış yaptık herhalde lan. Nasıl olacak? Bunlar şöyle. Ha, böyleymiş. Kapı açıldı. Burada merdiven açılıyor yere gizli böyle. Buradan düşelim.
What the hell?
Evet, burada da yaratıklar var.
Bunu da alalım da. Buradan nerede çıktı lan? Önümüzde çıkmış ama. Paran nereye gitti lan senin? Bunları ver. Şuradan yukarıya çıkalım mı? Evet, geldik. Şuradan geçelim. Burada bu telefonla konuşacak. Buraya geçelim. Şöyle şunları toplayalım. Bu ne not? Boş ver. Şu anahtarı alıp şuradan çıkalım bir artık. Zaten kapıyı açınca şey gelecek. Aynen.
There you are. All this for a child who isn't even here.
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters! And now you even try to steal my property! How dare
Aşağı düştük biz.
Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Go ahead, do your worst.
Bizi attı gene yerin 10 kat dibine. Bir dakika, nerede? Şunu indireceğiz. Bunu aç. Şimdi buradan Lady Dimitrescu'yla dan kaçacağız biraz. Bizim elimizi kesti.
Like I'd let you get away.
You'll be sliced to ribbons before you ever see that child. You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Gel gel hadi. Lan 100 metreden nasıl vuruyorsun? Kaçtık işte. Şey de kullanamıyoruz.
Too late to turn back.
Arkamızdayken şunu al hemen. Kapı da açılası. Kapı açıldı. Al. Bu mu lan? Buradaymış. Kaçalım. Şurayı aç gir hemen. Evet, ilk maskeyi böylece bulduk.
Running will get you nowhere!
Ellie çok güzel bir şekilde bir sıvı dökmeyle çalışıyor.
Good. Man, screw this castle.
Şimdi şuradan gidelim. Bıçakla öldürdüm. Kapı açıldı. Bu haritayı ver. İşe yaramıyor ama olsun. Buradan gidilmiyor. Gidiliyor da kapı kilitli şu an. Şunu alalım. Geldik buraya. Burada da bir bulmaca var. Piyanoda. İlkini tutturduk.
Kolay aslında. Şuradan şu anahtarı alalım. Şimdi bununla yukarı çıkmamız gerekiyor. Şu kapıyı açacağız.
Wait long.
Duvara yürüyor bu. Evet, geldik. Burada
So you finally came to see me.
bu kızıyla savaşacağız gene.
Everyone thought.
Şunu açalım.
Ah! You really want to kill me?
Lan bir tane tutturdum.
A dream! This is a dream. Oh, damn! I don't want to die.
Şunu gene aç. Zaten öldü.
I'm sick of bugs.
Kristal torsoyu gene alalım. Oldu iki maske. Bir dakika, yanlış yerden çıktık. Şuradan geçeceğiz. Burada da üçüncü maske. Şimdi dördüncü maskeyi almaya gideceğiz. Burada da şu çanları vurmamız gerekiyor. Tutturamadık. Bunu da tutturduk. Nerede? Şurada. Öteki şurada. Diğeri de şu. Bitti mi? Bitti herhalde. Şu tablo açılacak. Buradan çıkalım.
Çatı katına geldik. Burada bir sniper var. Uzağı vurabiliyoruz böyle bunları falan. Ama bundan bir dakika. İlk dördü almamış sniper. Neyse boş ver. Zaten sınırsız mermisi yoktu onun. Dursun şimdilik. Bunlardan böyle kaçacağız. Yakalayamıyorlar zaten. Şato da amma büyük. Şuradan kayalım. Diğer maske de burada. Bununla birlikte 4 oldu. Şimdi şuradan şunu aç, atlayalım. 1, 2, 3. Diğeri nerede? 1, 2, 3. 4 etmemiş. Bir tanesi eksik. Ha, onun yerini hatırladım şimdi, tamam. Gidip onu da alalım. Şunları yerleştirip.
Stupid man thing! You won't live long, even if you run!
Öteki taraftan kilitli diyor. Bu kapıyı biz açmamışız. Neyse tutturamadı zaten. Şimdi bu hangisiydi, bu mu? Yok, bu değil bu. Bu da değil. Bu buymuş. Bu budur. Yok. Şu. Şu. Öteki eksik bir tek. Bu da arkamda zaten. Ötekini de gidip alayım hemen.
Şurayı aç. Evet, diğer maske burada. Bunu açınca şu kapı kapanıyor mu? Burada öteki bir tane kızı kalmıştı bunun. Onunla savaşacağız burada.
I was worried my
Şimdi şunu ver. Nerede o?
sisters had gotten to you first.
Burayı patlatalım. Burayı patlattık da şunu açmayı unuttuk. Bir daha patlatmamız gerekecek.
Oh! You've ruined the curse, you!
Nerede? Burada. Bir de şu lazım olacak bize.
My body!
Böyle bıçakla vuralım bir de.
You will not get
Zaten öldü. Şimdi şu kafayı bir ayıralım.
You're my prey,
Tamam. Bunları toplayalım.
Crazy witch.
Bunu da kristal torsosunu alıp gidelim hemen. Şunu şuraya takacağız. Yukarıdan aldığımız kafayı.
Okay, I should be able to get out with these.
Bu burada direkt kaçıyorum.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
Birazdan da bunu öldüreceğiz. Bunu öldürmeden önce buraya girdik.
It's a pleasure to see you safe. How worthy.
Güvenli bir yer olduğunu falan anlatıyor.
Welcome, welcome.
Yukarıda bir top bulmuştuk. Onu bir kullanalım. Ha şu.
You're sure to find something new.
Şöyle.
Well,
Burayı tutturabilirsek. Tamam. Şunu alalım şimdi. Crimson Skull.
welcome.
Bunları bir satalım. Şu ikisini sat. Şu üçünü sat. Şu üçünü de sat. Bunu da sat. Bunu, bunu sonra bu üçünü de sat. Mermileri de satıyorum. İşe yaramıyorlar çünkü.
Bu dursun mu? O dursun şimdilik. Şunu da satacağım. Bir dakika, yanlışlıkla çıktım. Hepsini bir daha seçmem gerekecek. Tamam, hepsini sat.
Oh, you've brought in something special.
Şimdi burada bize işe yarar şunu alalım. Başka da bir şey satmıyor. De yeni şunu açtım.
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Bu da bir taramalı. Ama kullanmayacağım gene.
Have a wonderful adventure.
Şunu şöyle takalım. Gidelim sonra. Bir dakika, hemen önümde.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
Allah, bir tane yedik. Kapı açılmış, gidelim hemen. Şu mezarı aç. Bıçağı alalım.
You've ruined everything!
Bize batırdı. Biz de ona batırdık. Bıçak düştü. Bu şimdi bekle, izleyelim. Dinozora dönüşecek bu. Dönüşüyor şu an. Tamam, geçebiliriz şimdi.
Looks like your outside matches your inside. Son of a witch.
Şu üstteki hedefe vuracağız. Diğer yerlere vurunca olmuyor. Şimdi bizim sniper bu kaç vuruyor? Bu 600 vuruyormuş. Bu güzel. Bunu kullanalım. Bir tane yedi. İkinci. Duramadık.
Oğlum bir gelme. Bir. Şunu havada vuralım bir hemen. Şimdi pompalıyı ver. Şunu ver tekrardan. Nereye uçtu? Allah. Düştü. Hadi tüm mermi bitti. Daha ölmeyeceğim misin? Çık yukarı. Bu da sivrisinekleri saldı. Şunları bir sor.
Don't be shy. Show me your terror. Time to die.
Şunu bir öldürelim artık. Hadi öl. Lan ağzından bir şey gözükmüyor ki. Şunu vur. Herhalde öldü.
Ölüyor. Bu da aynı taşa dönüşüyor, dökülüyor. Bundan da Kristal Dimitrescu çıktı.
You're the one who's cursed.
Şimdi şunu alalım. Bunlar önemli.
Oh.
Bunlardan herhalde 3 tane daha bulacağız bu kavanozdan.
Ah, looks like I'm getting out of this place. Rose.
Şu eve girmeyeceğim hiç. Balıkları öldürelim. Biz nereden geldiydik? Buradan yok, buradan gelmedik.
Great ones, hear our voice together as one in reverence. We call on thee within the endless dark as the midnight moon rises on black wings.
Gene büyücünün sesi geliyor. Buradaymış zaten. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Burada anahtar çıktı. 3. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.